Herkese günaydınlar, iyi sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle sabah şimdi yeni uyandım ve günlük sabah yaptığım bakım rutinimi paylaşıyorum. Hadi başlıyoruz o zaman. Öncelikle her gün, her sabah uyanır uyanmaz ben evimde sandal kokulu güzel bir aroma mum yakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, geldim banyoya. Öncelikle saçımı güzelce tarıyorum. Yüzümü sadece ıslattım ve yüzümü yıkamak için aloe vera yüz yıkayıcı sıvımı alıyorum. Güzelce yüzüme sürüyorum. Bu arada arkadaşlar, her zaman yüzümü soğuk suyla yıkıyorum. Ilık suyla sakın yıkamayınız yüzünüzü. Sadece yağlı maskeleri ılık suyla yıkayıp çıkartabilirsiniz. Ama her gün soğuk suyla yıkamayı tercih edin lütfen. Yüzünüz daha sıkı olur, cildiniz daha sıkılaşır. Şimdi limonlu suyumu döküyorum.
Sabah aç karnına mutlaka bir bardak su için. İçine de limon koyun. Çok faydasını göreceksiniz. Her zaman zayıf olursunuz, zayıf kalırsınız. Zayıflamak isteyen hanımlar var mı? Var bence. Evet, biraz uykudan yeni uyandığım için daha <laughs> sersemleşik konuşuyorum. Suyu her zaman bölüp bölüp içeceğiz. Hop diye bir bardak suyu komple hemen içmeyeceğiz. Bölüp bölüp, dinlene dinlene. Ve burada söylemek istediğim bir tane bir şey var daha. Suyu her zaman oturarak içelim lütfen. Midemize daha çok faydası olur. Ayakta kalkıp ayakta düz içen su çok zararlıdır. Bağırsaklara direkt iniyor çünkü. O yüzden lütfen suyu her zaman sokakta giderken bile su içerseniz oturarak içelim lütfen. Şimdi ise suyumuzu içtik, midemizi uyandırdık. Enerji gelmeye başladı. Vücut çalışmaya başladı. Hemen arkasından çok acil bir şekilde yüz egzersizlerini yapıyoruz. A, I, O, I, A, U, O, I, A, I, O, I. Hemen arkasından sonra yüz masajıma geçiyorum. Bugün sizinle yeni masaj yöntemi göstereceğim ama onu sonraki videoda detaylı olarak anlatacağım. Şimdi elma ile masaj yapacağız yüzümüze. Evet, masajdan sonra gittim, yüzümü normal suyla yıkadım, geldim. Bu sefer ben tekrar yüz yıkayıcı aloe veramla yıkamadım çünkü masaj yağı kullanmadığım için. Şimdi şurada hazırladığım defne yaprağı toniğimi alıyorum. Bir kez daha yüzüme gezdiriyorum, siliyorum. Defne yaprağı toniğinin videosu da var kanalımda arkadaşlar. Mutlaka geçin, bakın, videolara girin.
Kanalın içine girip videoları orada listeleyip bakabilirsiniz. Bütün gerekli bilgileri de bulabilirsiniz videolarımda. Ama yine de yorumlarda da yazın bana sorularınız olursa. Şimdi tonikle sildim. Ondan sonra her gün sabah akşam kullandığım göz kenarı kremimi süreceğim. Sadece şu kadarcık alıyorum. Kibrit başı. Şu kadarcık. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ve tabii ki de sabahları güneş koruyucu kremimi sürüyorum. Nemlendirici ve güneş koruyucu krem kullanıyorum. Bunu da yüzüme sürüyorum. Bu arada az kalsın unutuyordum. Bir tane defne yaprağını mutlaka yiyorum. Evet arkadaşlar, güne hazırım. Şimdi artık kahvaltıya mı geçiyoruz? Kahvemi içiyoruz sonra. Güzel bir gün geçiriyoruz. Günleriniz güzel olsun. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlıkta, huzurlukta, mutlulukta yaşayınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Ve bundan sonraki videomda tabii ki de meşhur elmalı masaj. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.